Kanka Alvarez normal. Alvarez zaten topla oynayacak oyuncu değil o adam.
Bu pasta tehlike yaratabilir.
O adam sert orta saha yani. Sert oynayacak orada. Onda sıkıntı yok. Brown'un da sene başı iyiydi. Yine driplinglerini falan ben seviyorum.
Kötü performans
Ciddi misin? Özür dilerim arkadaşlar da. Bu bir ilgilenmem gereken bir beş dakikam var.
topla buluşamadı. Giderek yükseltti. Bu maç gerçekten
İzin verirseniz.
Gidiyor. Desire Doué harika bir ara pası verdi.
beş dakika.
Benzema kritik bir ara pası gönderdi. Ve top ağlarda gol!
Göstereyim Lusinha. Sıkıntı yok.
İnanılır gibi değil. Dört gol farktan geldiler, beraberliği yakaladılar. Loftus-Cheek arka tarafa doğru topu havalandırdı. Vurursa takımını öne geçirebilir. Lukaku ve topu boş kaleye giden bu mücadelede son beş dakika.
Offside yok, devam.
Bayo çok ince bir pas verdi. Ve topu ağlara gönderdi.
Lusinha'nın adam zaten. Aynen Kafkasyalı o cümle öyle çıktı vallahi sorma. De Kafkasya'nın birazcık geriden mi geliyorsun sanki sen ya?
Kasale. Maçın bitimine doğru baskıyı artırıyorlar ve bir golle galibiyete uzanan taraf olabilirler.
Peki abi anladım.
Loftus-Cheek için güzel bir pas.
Ya ben anladım yani.
Ve gol geldi. Skordaki eşitliği bozdular.
Çok güzel. Çok güzel yere düşmedi mi?
Olanlar da galibiyet için avantaj onlarda.
İnanılmaz yere düşmedim abi benim oyuncuyla çarpışıp.
Son dakikalarda bir gol farkla yenik durumdalar ve rakip kale skor eşitleniyor.
Yüzme bilmiyormuş. Gel sana yüzme öğreteyim.
Bu tehlikeli kayarak müdahale sonrasında hakem kırmızı kart gösterebilir.
Kırmızı gördü Benzema. Buradan bir de maçı veririm şimdi ben. Hazırlıklı olun.
Ve